İki tane çocuğum var. Biri on bir yaşında, biri üç yaşında.
İki çocuk annesi kahraman bir kadın pilot. Hem çocuk büyütüyor hem de helikopter uçuruyor.
Peki anne olmak mı daha zor, pilot olmak mı daha zor?
Anne olmak daha zor.
Karargah Ankara Güvercinlik'teki Kara Havacılık Okulu'nun kapısını ilk kez basına açtı. Her şeyi gösterdiler, anlattılar. Komando için helikopterin ne demek olduğunu da.
O an için ihtiyacımız olan ses bizim için helikopter sesidir.
Kara Harp Okulu'ndan sonra pilot olmak isteyen Kara Havacılık Okulu'na gidiyor. Helikopter pilotu olmanın kuşkusuz en önemli ayaklarından birisinin içerisindeyiz. Bir Sikorsky'nin içerisindeyiz. Aslında bu bir simülatör aracı ve biz de şu anda gerçekten Şırnak'ta Cudi Dağları'nın üzerinden uçuş yapıyormuşuz gibi görünüyor. Ankara'daki eğitimin ardından adres Eğirdir Dağ Komando. İki buçuk aylık harbe hazırlık eğitimi alıyorlar. Kaçma, kurtulma, hayatta kalma, en zor şartlarda uçmayı öğreniyorlar.
Yelda Yüzbaşım'la beraber uçmaktan da her zaman gurur duyuyoruz. Bir bayan pilot arkadaşla beraber.
O da her kadın gibi bakımlı. Onun gibi on yedi kadın helikopter pilotu daha var.
Diğer arkadaşlarımdan da hiçbir farkım olmadan aynı görevleri ben de alıyorum. En çok etkilen tabii ki de operasyon görevleri oluyor. E, ve gece çıkan acil görevler e, sonuçta çok bizim için motivasyon, heyecanlı görevler oluyor.
İşte terör örgütünün korkulu rüyası o süper, o çok özel helikopter Süper Kobra'nın içerisindeyiz. Bir Süper Kobra'nın alabileceği mühimmatı görüyorsunuz. Bunun etkilerini anlatmaya belki de kelimeler yetmeyecektir ancak biz sadece ağırlığını verelim. Boş bir Süper Kobra'nın alabileceği mühimmatın tam iki ton olduğunu söylemek mümkün. Genelkurmay'ın basın turunun sonunda tatbikat vardı. Düşen bir helikopterin personelini kurtarma tatbikatı. Ambulans helikopterin güvenliğini kobralar yaptı. Yaralı pilot sedye ile helikoptere bindirilerek hastaneye kaldırıldı.